Merhaba sevgili doğal yaşam dostları. Bugün sizlerle birlikteyiz yine ve bugünkü konumuz çörek otu yağı kapsülü. Evet, piyasada belki onlarca, belki yüzlerce vardır ama şu anda elimizdeki markamız FİTOLİFE, kendi markamız. Kendimizin özene bezene hazırlamış olduğu bir marka. Böyle kendimi arka plana atmış olayım. Ön plana ürünümüz çıkmış olsun. Sevgili dostlar, şimdi bu ürün FİTOLİFE marka çörek otu yağı kapsülümüz. Bu Trendyol'da da var, satımı yapılmaktadır. Dileyen kardeşlerimiz oradan da temin edebilirler. Hepsi burada koma geçecek yakında. Ama şöyle bir şey söyleyelim. Bu ürün diğer ürünlerden ne farkı var? Özellikle saf bir maddeden oluşuyor. Yani içerisinde sadece ve sadece çörek otu yağı var. Ve uygun bir çörek otundan elde edilmiş olması önemli. Çünkü Nigella sativa dediğimiz en yüksek oranda etkili madde içeren türü var. Başka türleri de Türkiye'de ekiliyor çünkü. Bu ekim dolayısıyla yağı çok çıkan ama etkili madde miktarı az olan maddeler, bitkiler var. Çeşitleri var, cinsleri var. O açıdan sevgili dostlar, birinci özelliği neydi? O zaman söylemiş olduk. Nigella sativa dediğimiz çörek otunun en uygun içeriği taşıyan cinsinden üretilmiş olması. İkinci özelliği nedir? Helal sertifikası taşıması. Bu helal sertifikası çok önemli arkadaşlar. Niçin önemli? Çünkü jelatin kapsül olarak, jel kapsül olarak geçen bu madde, kapsayıcı yapı bazen domuz jelatininden elde edilebiliyor. Özellikle dinleyicilerimizin bize ısrarla sordu. Yani bu jelatin yapı acaba domuz jelatini mi yoksa sığır jelatini mi diye soruyorlar. Evet sevgili dostlar, sevgili dinleyiciler, en güzel, en kıymetli noktası da sığır jelatininden elde edilmiş bir kapsülle kaplanmış vaziyette bu yağımız. Sevgili dostlar, sevgili dinleyiciler, bir de 750 miligramlık bir dozajda, yani bunu parçalar halinde alabiliyorsunuz. Bu da çok önemli. Yüksek doz olduğu zaman bazen çocuklara, gençlere fazla gelebiliyor. Yani 1 gramlık olanlar var. 1 gram boyutu çocuğa veremiyorsunuz, gençlere veremiyorsunuz ama bunu verebilirsiniz. İçerisinde 60 kapsül var sevgili dostlar. Yetişkinler için ne yapılabilir? Yetişkinler için 2 veya 4 arası kullanılabilir. Yani 2 kapsül veya 4 kapsül alınabilir. Hiçbir sıkıntı yaşanmaz. Ama en güzel faydası nedir? Bu düşük miktarın en güzel faydası çocukların da gençlerin de kolaylıkla kullanıyor olabilmesi. Zira sevgili dostlar, özellikle gençlerimizin ağız Damak tadı dediğimiz yapı çok farklı. Daha çok hazır gıdalar üzerine kurulu bir hayatları söz konusu olduğu için damak tatlarına çok önem veriyorlar ve damak tadına uygun olmayan gıdaları tüketmiyorlar. Tabii bu bir dezavantaj. Sağlıktan uzaklaşmış oluyorlar. Doğru beslenmekten uzaklaşmış oluyorlar. Çörek otu yağı da biraz içimi zor olan bir şey. Aslında direkt içilebiliyor biliyorsunuz. Yani bu kapsül yapılması sebebi özellikle içemeyenler için veya işte her zaman yanında taşıyamayanlar için kapsül daha pratik bir kullanım şekli. O açıdan sevgili dinleyiciler, sizlere bu kıymetli ürünü tavsiye ediyorum. Gelecek videomuzda Allah izin verirse çörek otu yağının çok yönlü faydalarından bahsetmek istiyorum. Çünkü Mısır piramitlerinde Tutankamon'un böyle mezarında bile bulunan, Kleopatra'nın güzellik için kullandığı, Hipokrat'ın karaciğer tedavisinde kullandığı bir ürün bu. Bu açıdan bakalım içeri ne kadar faydalı, neler var ve hangi yönleriyle hangi hastalıklara şifa oluyor. Bir de bizim dilimizden bunu öğrenmiş olacaksınız. Uzman dilinden öğrenmiş olacaksınız. İnşallah sevgili dostlar faydalı oluruz ve size katkılı bir hayat sunmuş oluruz diyorum. Kalın sağlıcakla, sağlık, sıhhat, afiyet üzere olasınız. Yaşasın yaşatmak için yaşam diyoruz.